Evet. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Mehmet Bey hoş geldiniz.
Sağ olun Abdullah Ustam. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyi, sizler nasılsınız?
Sağ olun. Bizler de sizleri gördük, daha iyi olduk.
Sağ olun. Allah'ım razı olsun. Sağ olun, var olun.
Güle güle oturun. Çok güzel bir yer yapmışsınız kendinize. Allah daha uzun ömürler versin inşallah.
Çok güzel. Amin, amin cümlemize inşallah.
Böyle doğal besinlerle besleniyorsunuz burada.
Burada evet doğal yaşıyoruz. Doğal her şeyimiz doğaldır.
Her şey doğal. Peki bunların bir sırrını anlatın bakalım. Yani şimdi siz buraya geliyorsunuz herhalde yaz kış mı buradasınız?
Yok kışın
Meslek nedir? Ne yapıyorsunuz? Bir anlatalım.
hafta sonları gelirim. 2 gün, 3 gün. Mesela fırıncılığı bıraktım. Çocuklara devrettim.
Evet.
Ben emekli oldum. Emekliliğe ayrıldım.
Emekli oldunuz.
Emekli oldum. Çocuklara bıraktım. Artık bundan sonra sizin işiniz. Siz götüreceksiniz. Babadan bana kaldı. Benden oğlum çocuklarıma kaldı fırın.
Evet.
Ben de ilkbaharda geliyorum buraya işte. İyice tohumları ekeriz. Domates, patlıcan ne işte her neyse. Bunları ekeriz. Bunlar bizlere meydana gelir.
Evet.
Tekrardan bahçe timarları başlar. Budak işleri başlar. Onları yaparız.
Evet. Şimdi Abdullah Usta buraya siz şehirden buraya bazen geliyorsunuz. Şehirde eviniz var.
Evet, şehirlerimiz var.
Ama genelde bu köydensiniz.
Bu köylüyüm. Doğma büyüme bu köylüyüm.
Yani Peynirdere köyündensiniz.
Peynirdere köyünden. Mehmet Kahve, Cennet Mehmet derler babama.
Öyle mi? Evet.
Evet.
Ve bu köyde de ömrünüz bu köyde geçti.
Bu köyde geçti.
Çocukluğunuz.
Çocukluğum, ilkokulda bu köyde okudum ben.
Evet.
Sadece ilkokul okuyabildim tabii köyde gidip ulaşım olmadığı için.
Doğru. Ondan dolayı, imkanlardan dolayı ilkokulu bitirdiniz.
İmkanlar kısıtlıydı. O zaman okuyamadık, gidemedik.
Sonra eğitim devam etmedi. Orada kaldı.
Etmedi.
Evet.
Meslek fırıncılığa yöneldik.
Fırıncılığa oraya geldiniz.
Babam fırın almıştı, kendi şey yapmıştı.
Evet.
Fırıncılığa devam ettik.
Evet.
İşte bağ bahçe derken yazları buradayım ya fırın olsa dahi. Fırsat bulur buraya kaçar gelirim. Şehirde fazla kalmam.
Burada evet, şehirde kalmıyorsunuz. Buraya geldiğinizde ben sizden dinlediğim kadarıyla burada kendinizi çok iyi hissediyorsunuz.
Çok hissediyorum.
Havası çok güzel diyorsunuz. Suyu çok güzel diyorsunuz.
Havası güzel, suyu güzel. Ben kalp hastasıyım.
Evet.
24 yıl oldu ben kalp ameliyatı olalı. Kapakçık değişildi.
Evet.
Şehirde durduğum zaman nefes alamıyorum.
Buraya gelince işler değişiyor.
Buraya gelince %100 değişiyor.
Evet.
Hava, yani çalışmam, hareketlerim yani çok rahat.
Yani hareket etmek zorundasınız. Burada gezmek, böyle bahçeye iniyorsunuz, bir şeyler koparıyorsunuz.
Tabii. Tabii ki.
Öyle bir anlatın bakalım.
Ha, kazma kazma kürek işi yapmıyorum, yapamıyorum da.
Bahçenize iniyorsunuz. Onları yapmıyorsunuz.
Ama sulama işi böyle çalışan arkadaşın yanlarında sohbet yapmak için inerim, gezerim.
Evet.
Günde 3-4 sefer bahçeyi gezerim.
Bostanı suluyorsunuz. Az önce gezdik orayı.
Sularım, bunlar sulaması bana ait.
Onları topluyorsunuz daha sonra sizler.
Topluyorum. Çocuklar topluyor.
Günlük ihtiyaçlarınızı karşılıyor mu bunlar sizin?
Karşılar. Fazla bir orada çevreye, eşe dosta ikram ederim.
Fazla bile.
Ben bunu satmak için yapmam yani.
İkram ediyorsunuz. Maşallah. Evet. Doğal olarak onları besleniyorsunuz.
Doğal olarak, doğal.
Burada işte turşularınızı yapıyorsunuz.
Turşularımız var, reçelimiz var, çilek reçeli, domates salçamız var, kabak kurusu, kabukların kavurması güzel olur.
Çileğiniz, reçeliniz, salçanız var.
Ya kıymana yaptığı zaman çok güzel kabak kavurması.
Evet. Tüm bunlar sizin bahçeden topladığınız mahsullerle yapıyorsunuz.
Bahçemizden gelen, evet. Evet.
O hatta burada bir salça makinesi gördük.
Evet, o da salçamızı yapıyoruz, biberlerimizi çekiyoruz.
Biber salçası olsun onları. Ceviz çekme, evet.
Evet, ceviz ağacı çoktu. Cevizleri burada işte soyarız, makinesi var.
Makinanız var.
Evet.
Makinanız da. Burada hatta köylülere de yardımcı oluyorsunuz.
Burada gelen arkadaşlara evet yardım ediyorum. Yani cevizlerini soyup öyle veriyorum.
Evet. Onlara da gene burada böyle bir yukarıda bizlere de yardım ettiniz.
Evet.
Sağ olun aynı zamanda.
Evet, sağ olun, Allah razı olsun sizden de.
Güzel bir hizmet aslında köy için. Çok da güzel bir hizmet olmuş.
Ya onu bir para amaçlı, kazanmak amaçlı değil.
Evet.
Sırf hizmet için.
Eşe dosta muhabbet sağlamak, muhabbet kurmak
Eşime, dostuma muhabbet ediyorum. Şimdi görmediğim arkadaş, göremediğim, 3-5 ay göremedim arkadaş. Cevizini alıp geliyor burada.
o bahaneyle
O bahaneyle bir hasret gideriyoruz yani.
çok güzel oluyor Abdullah Usta. Ellerinize sağlık. Şimdi bizler de bu köyü gezdik. Burası da köyün gerçekten iyi bölgelerinden.
Evet.
Biz de beğendik. Yani manzarası da çok güzel. Özellikle de siz çok güzel bir yapı gerçekleştirmişsiniz.
Yap.
Şimdi de tadilat var diyorsunuz.
Tadilat var. Ev eski ev.
Mantolama yapıyorsunuz.
15 yıl oldu bu ev yaptı. O zamanlar imkanı mı yoktu? Böyle bir şey mi yoktu bilmiyorum. Bu sene
Eski bir yapı mıydı bu? Yani eski yapıyı siz şu an yapıydı.
eski 15 yıllık yapı şey, tadilat yapılan yer.
Yeniliyorsunuz. Evet, yenilediniz.
Yenilerik sadece dışa kaplama yaptırıyorum ısı yalıtımı.
Mantolamasını yapıyorsunuz.
Kışın sobayı kurarım burada. Kışın sobayla rahat olur.
Sobada, evet.
Şehirde kaloriferde olmuyor.
Sobada sıcak. Olmuyor, evet.
Ama burada sobayı yakarım. Cevizimi yakarım. Kestanemi getiririm. Şey yaparım, sobası pişiririm. Torunları başıma toplarım.
O ayrı bir keyif, değil mi?
Ha, çok güzel oluyor.
Evet.
Her hafta sonu buradayız. Pazar Kışında.
Evet. Diğer aşağıdaki gördüğümüz binayı da sizler yaptırdınız.
O da benim oğlumun, küçük oğlumun, Resul Kahveci'nin o.
Oğlunuzun. Evet.
İşte bir tarafta kızlarımın var.
Oraya yaptırdınız.
Oraya yaptırdım.
Onları çocuklarınızı da yanınıza getirmiş oldunuz.
Bir yer verdim, ikişer dönüm yer verdim hepsine de.
Evet.
Dedim ya herkes ev yapsın. Ha, dedim yalnız ev yapana iki dönüm tapusunu vereceğim.
Ha, bir de onu söyle. Söz verdiniz.
Onu söyledim yapmazlar diye.
Evet.
Tapuyu verince ev yapmazsınız belki dedim. Önce inşaat başladı, yarı oldu. Gelin yavrum artık yapacağınıza inandım.
Evet.
Tapusunu vereyim dedim.
Evet. Çok güzel.
Gittim ondan sonra tapusunu vereyim, ikişer dönüm tapularını verdim. Ha, büyük oğlum yapmadı. O da dedi baba dedi, sen gelmişsin yapacağım ben dedi. Tamam dedi, orası senin olsun dedim.
<laughs> Evet, evet.
<laughs>
Şimdi torunlar da buraya geliyor. Az önce onlar da size hizmet ettiler.
Evet. Evet gelirler.
Gördük. Masaya getirdiler malzemeleri. Torunların da burada olması sizin için ayrı bir güzellik.
Burada ben ayrı duramıyorum zaten.
Tek başına durmuyorsunuz.
Çocukların torunlar olmazsa vakit geçmiyor.
Evet. Doğru söylüyorsunuz.
Onlar gelmezse ben giderim, çağırırım. Gelirler, büyük baba neredesin, büyük baba ne yapıyorsun? Sorarlar, yani sağ olsunlar.
Evet.
Onlar sayesinde yaşıyoruz yani.
Çok güzel. Peki şimdi burada az önce bahçenizde böyle meyveleri topladınız. Bunları ticari amaçlı düşünmüyoruz dediniz.
Hayır kesinlikle.
Siz kendinize işte böyle reçel yapıyorsunuz.
Kesinlikle. Reçel yapıyoruz.
Eşe dosta dağıtıyorsunuz.
Domatesler işte toplarım. Buradan gelen geçen kim gelirse gelsin. Sana daha ikram edeceğim buradan.
Evet, evet.
Seni boş göndermem yani.
Yani armutlar, işte bu domatesler.
<laughs> Armutlar olsun, domates olsun.
Arkadaşlar görüyorsunuz, burası tamamen bir doğal bir bahçe.
Biber var, biber toplamak ama ha. Bak biberim de var.
Biberler de vardı. Aslında biz biraz son zamanlarında yaptık bu videoyu.
Evet, güzel. Evet.
Normalde bostan oldukça büyük.
Önce geçsem çok güzel domateslerim, biberlerim oluyordu.
Acurlar vardı.
Evet.
Onları da gördük. Acurlar da büyük olduğu için onları toplayamadık.
Evet. Koparmadık onları fazla şey geçmiş.
Ceviz ağaçlarınız var, dut ağacınız var, incir ağacınız var.
Tut ağaç, cevizler var, tutlar var. Cevizlerim daha çoktu benim.
Evet.
Cevizleri kestim, tekrar yine zeytin diktim. Ha, satmakta zorlandım. Cinsi, bahri cinsi olduğu için. Hani çok güzel bir ceviz. Tamak tadı diyebilirim bir tane. Ama ki evet.
Bahri cevizi, evet.
Ama ki dış görünümü olmadığı için vatandaş tercih etmiyor. İçine bakmıyor, dışına bakıyor.
Evet.
O yüzden ben de yiyecek kadar kalsın dedim. Maşallah bu 20-25 kök ceviz vardı. Gene çıktı 50 bin tane ceviz bu sene.
Maşallah, maşallah. Evet. Bahçeniz büyük yani bayağı da bir büyük.
Çok büyük. 20-30 dönüm yer var burada. Ben mesela bak, yani bakmakta zorlanıyorum.
Evet. Bakmak da zor artık. Yaş ilerledikten sonra bu biraz zorlaşıyor herhalde bu iş.
Çok zorlaşıyor. Yapamıyorum artık yani.
Gençlikte yapılacak şeyler bunlar.
Gençlikte olacakmış ama yaşımız daha 67 oldu.
Evet.
55 doğumluyum ben.
Maşallah. Allah uzun ömürler versin inşallah sizlere.
Amin cümlemize inşallah.
Şimdi burada bir gününüz öyle geçiyor. Az önce de burada pekmez yapmak için hani üzümü dövdüğünüz
Evet, üzüm depeleme şey der, sal derik biz.
havuz, o sal denir oraya.
Üzümü orada depeleriz. Öbür ya üzümü keseriz burada, tehlere falan temizlenir, adlenir.
Orayı bir anlatır mısınız? Nasıl yapıyorsunuz orada işlemi? Evet.
Orada depelenir, şerbet olur. Şerbeti kazana koyarsın. Büyük mesele kazan derik.
Mesele kazanı.
Mesele kazanı. Onda bu kefleme deriz. Kefleme yapılır.
Evet.
Orada da tekrar gelip bunu başka bir kaba çekersin, durulur.
Şerbet olur yani bunu pekmez, pesti, pastık yapacağın zaman o tertemiz içeceğin bir şey olur ve şerbet olur.
Evet.
Onu tekrar ocağa koyarsın.
O da kazanda kaynatılır.
Evet, kazanda bunun nişasını, ununu falan yani hapısa yaparız. Hapısasını şey yaparız.
Evet.
Sucuklar batırılır.
Evet.
Fastıklar serilir. Yani bir macera bizim işimiz yani.
Evet. Bundan keyif alıyorsunuz ama buranın zorlukları neler?
Çok.
Mesela zorlukları da var değil mi? Elbette.
Elbette var zorluklar.
Yani bunlar neler mesela? Yani insanların
Şimdi zorlukları yaş ilerledikçe zorlaşıyor. Aslında zor değil de.
Evet. Aslında eğlenceli bir hal. Gençlikte, yaşlılıkta birazcık zorlaşıyor.
Eğlenceli, zaman geçirmek için yani birebir olan bir yer. Ama ki yaşlılık olduğu zaman, yaşlandığı zaman insan yani gücü kalmıyor, yapamıyor.
Ama yaşlılar da şunu diyorlar genelde, hani şehirde yaşayanlar keşke şöyle bir bağ yerimiz olsa, köy evimiz olsa da oraya göçsek. Ama bu belki de küçük bir alan yeterli olmuyor herhalde.
Küçük alan istiyor. Benim yerim geniş olduğu için, alan geniş olduğu için ben mesela burada yapan işçim var.
Çok geniş, bakmak zor.
Ondan sonra gelir günlük mesela gelir yapar, alırım şehirden alırım, getiririm, götürürüm. Hiç yani sorun değil.
Evet.
Yeter ki iş olsun, temiz olsun.
Doğru.
Zeytinlerim var, zeytinleri yukarıda şey yaparlar, toplamaya başlayacağız daha biraz sonra inşallah.
Daha zeytin zamanı da var.
Daha zeytin zamanı gelmedi.
Gelmedi. Yani ama siz diyorsunuz ki burada ben köyde daha huzurluyum şehirden.
Evet.
Şehirde de eviniz var.
Var, şehirde de evim var.
Şehire gittiğinizde burayı özlüyorsunuz.
Özlüyorum. Şimdi şehirde bazı olur ki ne?
Burada.
Şimdi sığınırım. Kendi kendime böyle sığınırım ondan sonra. Hemen arabaya bindim 10 dakika sürer zaten şehir 15 kilometre.
Evet, çok yakın.
Gelirim buraya hemen o işte o 5-10 dakika dururum. Buranın havası beni daha sakinleştirir.
Kışın da buraya geliyorsunuz.
Kışın da sığındığı zaman gelirim yine gelirim yani.
Kışın da burada kalırsınız burada, evet.
Evet.
Burada
Çocuklar söyledi, baba nereye gittin dedi. Oğlum bağa gittim geldim. Ne yaptın baba? Oğlum hava aldım geldim.
evet.
Baba hava burada yok. Oğlum buranın havası beni sıkıyor dedim. Duramıyorum burada.
Şehrin havası.
Şehirde havası evet.
Evet. Şimdi bizler genelde bu videolarda şehirden köye göçü anlatıyoruz. Hani köye göçen insanlar, bunlar daha da rağbet başladı buna.
Evet. Şimdi virüs başladı.
Evet, virüsten sonra özellikle.
Benim burada hiç olmazsa günlük 10 tane 15 tane telefon açtı arkadaşlarım, çevrem.
Evet.
Ne olursun bana bir dönüm yer ver. Bana 500 metrekare yer ver. Dedim ya ben nasıl vereyim ki ne? Ha burada bir de yani vermek istemiyorum. Bura bana babamdan miras kaldı. Babamın hatırası, anısı.
Evet.
Babamın anısını bırakmak istemem yani. Çocuklara da o yüzden verdim. Dedim Allah gecine versin, hepimiz öleceğiz, gideceğiz.
Muhakkak.
Öldüğümüz zaman hemen satmasınlar diye ev yapın dedim. İşte bir nevi sağlam almış oldum ben.
Evet. Yani buraya şehirden köye göç etmek isteyenlere de tavsiye ediyorsunuz değil mi? Buralara gelsinler, bu havayı teneffüs etsinler.
Tabii muhakkak, muhakkak gelsinler. Bu havayı alsınlar. Sadece ben almayayım. Çevremizde evler yapıldı, daha da yapılacak.
Yani insanın ömrünü uzatıyor. Bu köy hayatı güzel diyorsunuz.
Ömrünü uzatıyor.
Yani
Çok güzel. Ben şehirde kaldığım zaman kilo alıyorum. 110-120 kiloya çıktım mı da bir ara nefes alamaz hale geldim.
hareketsizlik var. Evet. Evet.
Şu anda 90-95 kiloyum. Çok rahatım. Hiçbir sıkıntım yok Allah'a şükür.
Maşallah burada burada şeyi gördük az önce. Aşağı yukarı çıktınız, indiniz çıktınız. O enerji hala var mesela.
Evet.
Aşağı gittiniz, meyveleri getirdiniz.
Var o şeyim yok. O enerjimi kaybetmem.
Evet. Bu çok güzel bir şey. Bizler de sizlere inşallah burada daha uzun ömürler diliyoruz.
İnşallah. Hep beraber inşallah.
Teyzemle beraber, birlikte inşallah, torunlarınızla birlikte.
Hep beraber. Hep beraber inşallah.
Burası doğa olarak çok ben de beğendim. Ve burada geçen sefer geldiğimde de havasını gerçekten manzarasını özellikle çok beğendim.
Kışın kar yağdı mı güzel olur bura.
Kışın da görmek lazım.
Ondan sonra kışını görmek lazım.
Evet. Evet.
Şimdi küçük olan işte Resul olan öbür taraftaki. Bir gün baktım saat bir gece yağmur yağıyor. Kar yağıyor pardon.
Evet.
Kar yağıyor. Nereye gidiyorsun oğlum? Baba kar yağıyor. Ben bağa gidiyorum. Böyle kar manzarası seyredeceğim. Burada yatacağım dedi.
Evet.
Evleri kaloriferli. Benimki sobalı da.
Doğru.
Onlarınki kaloriferli.
Evet, şimdi o evde de tabii gördük. Burada güzel bir manzara eşliğinde yemek yemek, bir çay içmek, bir kahve içmek oldukça keyif verici diyelim.
Muhakkak ki. Burada ya akşam yemeklerini yani genel hep beraber yeriz.
Evet. Evet.
Ailecek toplarız, çocuklar, torunlar dediği gibi bir arada yeriz. Ha, aynı yediğim zaman da olur da yani böyle haftada en azından bir gün, iki gün başıma toplarım.
Evet. Ne güzel. Torunlar, çocuklar da yanı başınızda.
Evet, hep yanımda.
Sizleri de burada ziyaret. Bayramlarda özellikle burası şenlik oluyordur.
Bayramlarda muhakkak ki bayram kurban da burada keseriz biz.
Burası şenlik olur. Ha, şurada kurban kesim yerleri de vardı.
Kurban kesim yeri vardı. Oraya keserler.
Evet.
Şu, oğlu çocukların ikisinin de elinden yani gelip biri zaten kasaptı.
Ha, burada kesiyorsunuz.
Sonra fırıncı oldu.
Evet. Doğru.
Önceki de yanında çalıştı kasaplıkta falan derken hiçbir zorluk çekmem.
Evet.
Ben giderek mal ve al getirler. Burada gelirler keserler.
Evet. Hayvanınızı da burada kesiyorsunuz.
Evet.
Kurbanınızı.
Kurbanımızı.
Ve böylece de burada çocuklarınızla, torunlarla beraber güzel günler geçiriyorsunuz.
Evet.
Allah daha da fazla versin inşallah bunları.
Amin. Amin. Amin inşallah. Cümlesine versin Rabbim. Cümle Muhammed ümmetini darda koymasın.
Olmayanlara da diyelim. Olmayan arkadaşlarımıza inşallah.
Olmayanlara versin Rabbim.
Biz burayı beğendik. Ürünleri de birazdan tadına da bakacağız.
Tabii.
Burada şöyle bu ne armudu? Bunun cinsi ne bunun?
Armut bu. Bu kış armudu.
Kış armudu diye geçiyor.
Ha.
Evet, armut var. Ondan sonra ayva var.
Ayva var. Daha ayvanın tam zamanı olmadı. Domateslerimiz mesela doğal. Hepsi şey yani organik.
Organik. Şu ne üzümü bu?
Bu üzüm buna Kıbrıs üzümü diyorlar.
Üzüm. Kıbrıs üzümü.
Evet.
Şu Kıbrıs üzümü.
Evet. Şu da mesela buranın kabarcık der.
Kabarcık üzümü, o da meşhur.
Bu esas yani yerli kabarcık değil. Bura bizler biraz daha kilis kabarcığı der. Bazıları değişik yani isimler kullanıyorlar.
Bu kabarcık üzümü.
Evet.
Ondan sonra ayva demiştiniz. Ayva.
Ayva demiş. Şunlar ayva mesela şunlar.
Şu da ayva. Bunlar da.
Daha yetişmedi. Daha bunlar 11.
Bunlar da ayva.
12. topladı bunları.
Daha var bunlara.
Bunların zamanı var.
Evet, daha zamanı var. Şu turşuları buradan topladığınız sizin bahçeden topladıklarınız.
Evet. Turşular burada bizim acurlarımızda sirkesini ben yaparım burada. Hani bidonları seneye bu sirke.
Hmm. Seneye.
Evet.
Evet.
Şu mesela öbür taraftaki şu
O kurular da Kabak, he, kabak kurusu.
kabak kabuğunun kurusu. Kabak kabuğunun kurusu bu.
Şöyle arkadaşlar görüyorsunuz.
Bunun kavurması güzel olur. Bunu kıymayla şey yaparsın.
Şöyle kurular.
Bunlar dolmalık kabak.
Kavurması güzel. Dolmalık zaten onlar da.
Dolmalık kabak bunlar.
Dolmalık kurular gene. Dolmalık kurular.
Evet.
Çok güzel. Maşallah burada hem doğal besleniyorsunuz, bahçenizden aldığınız ürünlerle.
Her şey bahçemizden geldi. Her şey. Sadece burada bir de inekçilik yapamıyoruz. <laughs> Yani keçi koyun beslemiyorum. O da bakamıyorum.
Onlar da zor, zahmetli iş. Çok zahmetli iş.
Bir ara aldım geri sattım.
Onlar zor iş onlar.
Bakamadık. Bak, perişan olacak hayvanlar.
Tabii. Zor iş onlar, zor iş.
Ama sağ olsun gidiyorum, yoğurdumu, sütümü köyden temin ediyor, getiriyorum.
Evet, çok güzel.
Hiçbir sorunumuz yok Allah'a şükür.
Peki Abdullah Usta, söylemek istediğin bir şey varsa alalım son cümleleri. Biz teşekkür ederiz. Bizi kanalımıza muhabbetimiz çok güzel oldu.
Vallahi Allah'ım razı olsun. Sağ olun. Ayaklarınıza sağlık. Ondan sonra Rabbim olmayanlara versin. Ben her zaman derim ya Rabbi benim konuma, komşuma, eşime, dostuma 10 ver, bana bir ver. Ha hayırlısını ver.
Evet. Evet.
Bana hayırsız malın, mülkün gereği yok. Ölümün de hayırlısını ver ya Rabbi derim. Her zaman için bu duayı ederim ben.
Evet, çok güzel. Buradan da o zaman sizler de inşallah bu videoyu da sizin çocuklarınız, torunlarınız, Allah sizlere dedim ya her zaman uzun ömürler versin diyorum.
İnşallah. İnşallah. Sağ olun. Ayaklarınıza sağlık.
Burayı izleyip hatırlar inşallah.
Allah'ım yormasın sizlere de.
Bizler de buna vesile olmuş oluruz.
Sağ olun.
Sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Allah'ım razı olsun. Sağ olun.
Sağ olun. Görüşmek dileğiyle.
Görüşürüz.